Herkes dört gözle tatili beklerdi. Bense okulların açılmasını. Çünkü seni görmek vardı koridorlarda. Ve bana güleceğin günü beklemek vardı. Ben okul bahçesindeki ağaca baş harflerimizi, sen ise gönlüme sevdanın adını yazmıştın. Ben sırama isimlerimizi, sen kalbime ilk aşkı yazmıştın. Senden sonra sana yazdığım şiirlerden haberim bile yok. Ve yağmur yüzüme vuruyor. Ve soğuk. Okuldan sonra her dolma kalem, her lacivert kravat, her beyaz gömlek ve yakalık ve her 12 Aralık sen gelirsin aklıma. Çocukluk işte. Belki de ilk aşk, belki de ilk delilik. Seversin demiştin ya hani. Bundan sonra da inan ki o kadar sevmeyi beceremedim. Ve o iki kelimeyi senden sonra kimseye söyleyemedim. Belki hiç olmadım benim için. Belki de azıcıktım. Ama olsun. Ben hep sana şiirler yazdım. Ceketimi ve kravatını saklıyorum hala. Birinin üzerinde tebeşir, birinin üzerinde ayran lekesi. <laughs> Ve seni seviyorum hala. Elmayı da, havayı da, suyu da. Ve bilmeni istiyorum. Sana şiirler yazdığımı bilmeni istiyorum. Çünkü her şey böyleyken güzel. En dokunulmamış, en yaşanılmamış ve en tadılmamış haliyle. Bir sahilde el ele dolaşılmamış ve bir kafede çay içilmemiş haliyle her şey güzel. Böyleyken de güzel belki de. Ama sen gönlüme sevdanın adını yazmıştın. Ben aşkına tutulmuş bir deli candım. Sen gönlüme sevdanın adını yazdın.